Arkadaşlar ev kombinimi yapacağım, benimle gelin. Gelin. Arkadaşlar iki tane kombin yaptım ve göstereceğim. Ayarlayayım. Yaptım arkadaşlar, gösteriyorum. Bu arada gösteriyorum. Birincisi, ikincisi. Bunların ikisini tam seçmeniz için giyineceğim ve size nasıl olduğunu göstereceğim. Bana söyleyin bir tane. Giyineceğim. Yani hangisi güzel olduysa yorumlara yazın. Ve bakın bu 1 numara, bu da 2 numara. Hangisini diyorsanız. Böyle oldu arkadaşlar. Birinci kombinin altı. Şimdi de üstü.
Monkey, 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 you.
Giyindim. Evet. Kombin böyle. İkinci kombin böyle.
Chimpanzee, monkey.
Skin Glow anında aydınlatıcı serum.
Bu üstü. Böyle oldu. Bunların hepsini toplayacağım arkadaşlar. Bakın. Topladım. Burada. Bunlar kirliydi. Onattan. Götürüp geliyorum. Geldim. Bu pijamayla duracağım. Şortla durunca sinek falan ısırıyor. Çok acıyor. Bacağım bir sürü sinek ısırdı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Üstüme yakışanları yazın. Şortlu olan 1. numara. Bu giydiğim pijama 2 numara. Yorumlara hangisi bana yakıştıysa yazın. Bay bay.